Arkadaşlar yapamaz dediniz de ben niye çok gaza geliyorum anlamadım ya. Siz yapamaz yapamaz diyorsunuz, ben hemen uçup kaçıyorum, gaza geliyorum. Tamam mı? Gidip bunu alıyorum ondan sonra. Nilah tap yapacağız bugün. Lütfen yorumlara şunu yapamazsın, bunu edemezsin. Ben çocuk gibi gaza geliyorum. Gidiyorum onu yapıyoruz ondan sonra. Çok güzel video deyin. I love you deyin. Ne bileyim yani hani yapmayın. Şunu alma bunu etme demeyin. Sonra gaza gelip alıyorum. Saat gecenin üç otuz biri şu anda. Nilah tap yapıyoruz yani. Videoya da bir like isteyelim bahaneyle. Şimdi düz vuran, düz vuran, düz vuran, düz vuran. dört tane düz vuruş odaklı karakter var. Tam Nilah'lık bir maç. Bak tam Nilah'lık bir maç. Çünkü bu var bizde. Düz vuruş yemeyeceğiz. Navori kasacağız. Sürekli W bir daha gelecek. Ucube build, kibir tahsiller paket zaten. İlk iki eşyamız. Bakalım ne olacak? Warwick'le dövüşemem diye düşünmekteyim. Çünkü o da biraz dangozlak bir karakter. Oo. Oğlum, dayak manyağı yaptım lan Warwick'e. Evcil kurt yaptım. Oğlum bu ne lan? Chat'e bak. Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Abi sen de anlamadın muhabbeti gibi oldu biraz ama.
Arkadaşlar şu videoyu da bir yüz bin izletin de Adro Nilah sevgisi gelsin. Önceki video yüz bin izlenmiş Nilah.
Önceki yüz bin diye oynuyoruz kardeşim. Kesinlikle yani. Nilah her yüz bin izlenmede bir gelecek arkadaşlar. Bay bay.
Dur bakayım ne diyecek.
Aa bariyer. Ne? Lethal tempoyu öldüm. İnanamıyorum. Bala kestin. Kardeşim. Bala. Aynen. Harbiden bala kesti bu arada. Lethal'in vurmasına kesti. Onu hesaplayıp daldıysa da aynen. Gece üçte başka işlerde <laughs> olmasını diliyoruz. Lethal'den hesaplama yani. Bak ben de bunu hesapladım.
Adamın şu an beyin fonksiyonları çalışmayı durdurdu.
O da yazacak şimdi. Bala kestin yazacak. Ben sana göster. Sen bana ne göstereceksin lan? Bak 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 attığı chatlere bak bunun. sıfır bir on beş gideceksin. Oyun sonu yazalım şöyle. Bir base'e gideyim mi? Sen yakınsan bekleyeceğim. Gelecek mi?
Mid'de fight var.
Tamam bırak gel. Geliyor mu bak oğlum?
Dur şimdi yola çıktım da.
Tamam gel. Bait atacağım buna. Gel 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 yiyecek bu bait'i gel.
<laughs> Devam. Ya bunu bir kışkırtma serisi falan mı başlatsak ya? Bilemedim. Çok eğlendim şu anda. Lan oğlum sana diyor ben gittim. Dur yapma onu. Bu çarın bir şeyinde zırt delme vardı. Neyinde vardı Arda o ya? Ben de bilmiyorum ki arkadaşlar yani.
Abi bilmiyorum.
Nilah bana ne Nilah'tan.
Abi yalnız iki maç falan daha oynarsan kanalda benden daha çok Nilah oynamış olacaksın Adro kanalında.
Seni geçeceğim artık.
<laughs> Ben daha fazla oynadım.
Hep Arda'yı oynattım Nilah kanalda. Siz istiyorsunuz diye. Ben de yanında böyle seninle menle oynadım. Yani kanal Nilah'sız kalmasın muhabbete. Warwick'e şaplak.
O bir açılsın bak iyi burada.
Lan bana kaç?
Nereden biliyorlar la burada olduğunu?
Gel gel X P vereyim sana fazladan. Milyonları ben alınca fazla geliyor ya. Yani Nilah'ın bir pasifinden faydalanamıyoruz.
Dive atacağız sanacak şimdi. İyi gelecek ama benim işim gücüm yok. Bekleyeceğim burada beş dakika.
Bekle oğlum. Çek çarı kıyıya. Senin pasif doluyor oğlum.
Sana kaçıyormuş gibi, tekmişin gibi.
Pasif doluyor. Pasif doluyor Arda.
Ve senin X P bana geliyor. <laughs>
E, faydalanıyoruz işte çarın pasifinden, öyle düşün. Bak bak bak.
O bence anlamadı bu arada.
Türk kule altından korkak.
Anladım.
Dur bakalım bunu böyle kışkır bak bak dans ediyor. Ağla.
Şu duvara yakın oynasana beni anlamaz o da.
E ulti atacağım ben buna yanaşırsa.
Tamam dur dur ben şu an giriyorum.
Gir.
Ah rence girse atacaktım.
Atamadım mı N T? Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Bak W bastı bilerek.
Uy.
Bir de barikat alır, defolur gideriz buradan arkadaşlar. Ha, tipi atıyor. Ben kaçtım kaçtım kaçtım. Yetişemez bana. Mümkün değil. Yetişip beni kessin var ya. Alt F dört atar oyunu silerim. Ve bu dört tane düz vuran karakter olunca Nilah tap alma işi çok iyiymiş ya. Hep bir counter'ını, bir zayıflığını, bir şeyini buluyoruz yani. İhtiyacı olan oyunda çıkartıyoruz onu. Bir de şey çok güzel oluyor. Ben kendime atılan ultiyi bozabiliyorum. Doğru zamanda ulti basarsam. O mevzuyu biliyor musun? Warwick bana ulti atarken ben de o saniye ultiye basarsam onu merkeze çekeceğim için aynen.
Yok. He, knock-up'tan dolayı.
O yüzden hep onu bekleyeceğim.
Görüyor burayı.
Sendeler. Gel bana. Oynayacağız ikisine de.
Gel gel yeneceğiz.
Oynayacağız oynayacağız gel. Aa, yenemedik. Niye yenemedik?
İyi kaçtı. Can çalması çok.
W dönmezse Mokoko. Oh. Kaçamadığını bilmiyor.
Şu gözükme olayı sıkıntıymış.
Takas kaybetmiyor karakter. Öyle kötü bir huyu var. Dive ya. Devam. Bunu en iyi Sejuani ile oluyor bu arada.
Ama gözüküyor işte şeyden de gank atamıyorum, o çok kötü. Lane'den.
<laughs> Baksana oğlum. Hadi yine ben olan bana oldu yine ya. Sen gank atıyorsun diye.
Tüh.
Çok üzülmüş gibi. Geç buraya bir daha. Geç buraya bir daha. Kule alıyorum.
O anlar anlar.
Anlamaz o, geç.
B bassana, B bas anlar. B bas anlar. Ama benim pasif anlıyor işte.
Tamam. Anlamaz anlamaz bu. Aha.
Orası sıkıntı.
Oynarız lan. Buna birden.
Killer yok. Bedava ghost aldık.
Onlar bizden korkuyor. Sen bunlardan korkuyorsun.
Ama bende skill yok çünkü o yüzden.
Base base.
Bir de benim Q on sekiz saniye abi, cooldown çok uzun.
Burayı görüyorsa.
Beni inandırıyorsun bak.
Ya.
Tam base atacağım, sen de geliyorsun.
Ama inandırıyorum, onlar da inanmıyorlar işte dal, dalıp kesebileceklerine. Aa, warded'mış oğlum zaten, biz malız.
E, tabii ki. Tahsiller de bitti. E, Tapta Warwick alayım. Ultiye gerek bile yokmuş.
Ultileri bile boşa atıyoruz ya bir de.
Harbi gerek besleyeceğiz yani. Bota geçelim biz. Web atayım da biraz rahat oyun oyna.
Bot da kazanıyor ya.
Bak bak bahane buldum şu an. Şu an bahane buldum. Önce ebediye gideceğim bu arada şu an. Köpek gibi güçlüyüz. Bot side'a gel şimdi, Jinx'i keselim. Gerçi tek keserim muhtemelen, biliyor musun?
Bence Warwick kudurdu <laughs> full.
Ya o biraz nefes alsın. A F K kalacak o, bak ben sana söyleyeyim.
Kalmaz kalmaz ya. Sonra iki ve bir bile kesersin ultini ultini gelsin. Baksana. Çok farklı. O T P geldi.
Tahmin et kim bu?
<laughs> Tilt olmuş ya, buraya geliyor.
Ha?
Aha.
Yok yok, öleceksin.
Öldüremez ya. yüz elli zırhım var.
Aferin lan sana. İyi geliyor ultiyle. Şuraya kaçarsan hepsini kestireceğim.
Vuramayacak abi, o kadar zırhım var.
Geldim sayılır. Hafif mallık. Oğlum o kadar değil miydi? Bana kaç.
Gel gel gel.
Bana kaç, bana kaç.
Ay. Tamam, keseceksin keseceksin.
Seni kurtaracaktım W ile.
Q'yu çok kötü yere attım. Yok, ben adamı sana getirecektim de Q'yu çok kötü yere attım. Onu kesersin ya. Ah ente. Yine de ölecek ama. <laughs> O tek yedi.
Oğlum inanılmaz vuruyor ya. Evet, kuleleri alalım.
Bak bir kere daha Brand kessin hadi.
Ölmesin Brandon'a.
Ölme ama Brand. Bir şey olmaz mı?
E, Yasuo öldü. Güzel haber. Böyle Master Yi, Warwick bunları zaten kesmek çok kolay. Yasuo'yu da çok kolay. W aç vur. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Hepsini çok kolay vurdu. Arkamda kal, Q'ya.
Güzel. Ate'yi.
O iyi yere attı da ölecek.
Ah biraz daha yakın olsam. İyi alamadı o da.
Bot tier iki çok güzel para ya.
Biz geçenki videoda alameti alamamışız bu arada.
Aha! Aha! Ultisi yok bunun.
Biz bu arada alamet şeyden dolayı da almadık. Oyunu kendiliğinden bitiriyor. Actually.
Biraz güçlü bir şey evet. Tek yedi bu.
Kaç oldu? Sana gelecekler. Buraya gel.
Orada kesiyordum. Bir düz daha çıksa kesiyordum.
Çok iyi oynadık he. Ama oğlum şuna gelsene Jhin. Kule öldü oğlum Jhin.
Break break.
Yakaladım aslında.
Geldim ben.
Pantiyalım var.
Tamam. Çık çık. Çok ağır win burası. Çık. Ejderi mejderi al gel. Ejder Atakan. Bak bak bak. Çakala bak sen. Tek attım çocuğa.
<laughs>
Tek attım çocuğa. Junk farkı.
Büyük fark. <laughs>
<laughs> Kuleye bak. O adam bunun word olduğunu bilmeyecek mesela.
Abi.
Yo çok word.
Bilenim geldim.
Hafif yanaş, hafif yanaş. Adam patladı.
Bilerek vurmuyorum alalım.
Kibir kırk bir A D veriyor açıldığında şu an. Eşya kadar veriyor. Bir eşya daha.
Bak bir gün harbi tapa böyle kırılgan bir şey gelirse harbi kışkırtma serisine yirmi beş deneyelim.
Ya yapılır o. Biz şu an düz vuruş kompuna karşı alınabilecek en iyi top char'ını aldık. Ve sonucu ortada şu an.
Bu zaten abi. Zaten ortada bu artık şeye dön.
Bait atıyorum, bana gelecekler.
Oo. Mastery'i coşturuyor orayı.
Gel arkama. O çalıya girsen
Yo direkt buna geleceğim.
delirecek bu. Çocuk harbi diyorum delirecek.
Mid'de fight oluyor, biz buna geliyoruz yine. Bu harbi kuduracak.
Muhtemelen şimdi bize gelecek hepsi.
Yo bir iyi gelecek diyecek mi? İyi ölmüş herhalde.
Bunu da kırıyorum. Ne yapacak ki Yasuo buna? Yasuo görünce bir Nilah mid oynamak lazım her matchup. Pişman eder muhtemelen.
Yosoy bu arada bir döver bu var ya.
Evet.
Thresh yukarıda gitmiş.
Letali de ondan hızlı çalışıyor. Her şey ondan daha iyi yapar. Q'sunu da kapatıyor galiba W'su.
Muhtemelen. E, kapatır.
Hasarı kapatıyor galiba.
Kapatır muhtemelen. Yerimizi görüyor. Yani benden görüyor, seni görmüyor.
Evet, senin kokunu alıyor şu anda. Aha. Ama adam tek yedi.
Hayır bir de eşe dosta da bu ucubeliğini bulaştırıyor ya.
X P de veriyor.
Bitmesin bitmesin.
Kral bir tur daha öldü. Dur bakayım nereye kadar.
Pingat pingat. on üç oldu.
Yo, biz base'lersek bitiremezler abi zaten. Nereye bitiriyorlar? Jinx falan iyi durumda bu arada.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Bakma üç eşya baksana.
Şimdi son eşya ne alabiliriz? Sen ne al? Randuin alayım mı? Ama kritik vurmuyorlar.
Kritik yok da donmuş alsa <laughs> çok komik olur.
Kanossamış alayım. Kanossamış. Kanossamış <laughs> o kadar olmasın. Defans hiçbir şey almayalım ya. Kanossamış'la bence güzel olur. Bu çar Vahşi Hidra dönemini biliyor musun bunun?
Zaten vuramıyorlar.
kırk milyon alınan dönem. Deli gibi oynanıyordu ilk eşya Vahşi Hidra'yla.
Evet evet. Ama bu Samira gibi o zamanlar kana susamış da falan bir Q'yla fulluyordu canını.
Evet. Tek sıkıntı acaba neden bilinmez. Koşamıyor karakter. Ayakkabım yok.
Evet. Biri yazmış ya geçen yorum. otuz dakika boyunca A D C oyunu <laughs> bu A D C'nin bot almayan adamı izlemem ya.
Ya şimdi bu kanalda bot alınmıyor.
Bizim taktiği bilmiyor.
Girsem bitiririm oyunu he. Yan yanalar bir de. Ama bitmesin.
Evet evet.
Bitmesin daha. Ejder alalım gel. Dayanıklılık ejderi bir de gel gel. Başlayın oğlum başlayın takım. Başlayın ki biz adam keselim burada. Tek attık adama.
Biter ha çok zorlarsanız.
Ya ya ben bir kill Yasuo'yu teklerim sadece. Oo.
Geliyorum.
Aa, ulti olduğu için yedim.
Gibi oldu.
Baksana oğlum topçu minyon benden hızlı lan. Ve ben ona hız verdiğim için hızlı. Baron'dan bufflıyorum. Ölmüyorsunuz değil mi? Sen ölme en azından.
Gel gel.
Base'den geliyorum. Ama karışım alamadım. Para yok.
Tamam.
yüz gold çıkmadı. Geliyorum. Gel mi de? iki ve beş atacağız. Sana geliyorum.
Dur oradan gelme, ben ölmem.
Tamam gel buraya.
Var mı yardım?
Var.
Kesemiyor ki ben. İkisi de slow'lu.
O slow yemez bir daha.
Bunu istiyorum ya.
Hepsini kesmeyip onu kesmeyi tercih ederdim. Çok uzağım, geliyorum. Orada bu mantıklı değil ya.
<laughs> Abi bu güçlü karakter. Bu arada da sen bunu yüksek elo'da çok trainlemediğin için buna biraz soğuk yapıyorsun.
Ben buna soğuk yapıyorum çünkü saldırı... Bu A D C değil he. Şu an biz A D C oynamıyoruz.
Bu, bu takım oyunuyla harbi daha güçlü bu arada tüm A D C'lerden.
Bunun yanına var ya bir Braum çekeceksin.
Bunun yanına bak bir can çalan şey Yuumi gibi böyle healer içine.
Öyle mi?
Ormanına da engage edeceğim. Bu flexlerin falan içinden geçiyor.
Tek attık Yasuo'ya ya.
Bunlar da öldü muhtemelen.
Hadi buyur, iki kişi tek yedi aynı anda.
Şimdi baksana öldü.
Ne bu ya? Geri zekalı karakter.
Gel gel ruhu alalım.
Ejder alalım, bir de iyice dayanıklı olalım.
Bitiremez onlar ikisini. Çok vuruyor abi bu. Samira'dan aşağı kalır ve hasar yok. Daha güçlü bence hatta.
Bu daha çok vuruyor. Daha çok vuruyor. Yakıncı karakterler düz vuruşta daha çok vurur.
Bu, abi bunun W'su da çok güçlü. Q'su kulelere vuruyor. Bu full build'de Samira yeniyordur muhtemelen.
Muhtemelen.
Dümdüz.
Combo yaptırtmaz ki W açınca.
Ultiyi de açtırsa aynen. Ya kapatsa ultisini Samira'nın dümdüz olur yani.
Açamaz Samira buna karşı ultiyi bu güzel oynarsa.
Evet. Bir de bunda iki dash var.
Beyler.
Ya kısa da olsa birini hatalı kullansam diğeri olacak.
Ne bu? Ne bu?
Baksana abi. Samira mesela şu an ulti açsa bile hani bu kadar hızlı teklemez.
Yapamaz bunu. Bu kadar hızlı yapamaz. Bu kadar hızlı yapamaz.
altı on beş oldu. Bekleyelim mi ya?
Bitti. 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 Yani on beş kere keseceğiz dedik, kestik. Bak kaç kere öldün.
Gel bir kere daha da olsa penta deneyek.
Deneyelim.
Kesemezler ki bizi şu an. W'yu açtığı zaman.
Evet. altı kill aldım. Bravo ama bizi kesemedin.
Ve şey çok iyi. Bu takım arkadaşlarına da vurdurtmuyor.
Evet evet şöyle yaptım mı bak sende de var işaret.
Niye şimdi bastı?
Bir şey olmaz, yirmi saniye zaten.
<laughs> Dönüyordu.
Normal değil bu karakter. Bekle bekle bir wave'i temizleyip rahatlasınlar.
Aynen.
Wave bitirecek oyunu.
Bir penta deneyelim.
Brand de gelmesin ama. Hadi gel.
Hayır, hook yedim. Hook yedim.
Önüne geçemedim galiba orada da yine bence çok okey gibi ya.
Evet. Yine çok okey ya. Kesemiyorlar çarı ya.
Full can oldun abi bir anda.
Oğlum Warwick ultisi, Jinx ultisi, Yasuo kombosu, Thresh Ignite'ı.
Normal bir şey dayanamaz abi ona zaten.
Bana altı yedi K vurdular toplam yani. Hiçbir şey olmuyor çara. G G, V P, ucube Nilah. Kanıtı da bu.